Abi ver, ne istiyorsan ver. Yazık.
Ama kardeş bende para yok.
Olsun kardeş. İnsanlık ölmüş mü?
Bu iyiliğini unutmayacağım. Elbet bir gün hesaplaşacağız.
Canın sağ olsun kardeş.
Abi, abi.
Dibe vurdum. Bir şeyim kalmadı ya. Sıfır tüken. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Her şeyimi kaybettim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam abim. Buyurun abi, ne lazım?
<laughs> Beni hatırladın mı?
Yok abim, çıkaramadım seni, kusura bakma. Kimsin abi sen?
5 sene önce benim çocuğum buradan bir şey istedi. Param yoktu, sen bana iyilik yapıp vermiştin ya. Ben oyum işte.
5 sene önce mi? Evet evet. Hatırladım abim. Nasılsın abim, iyisin? Değişmiş gördüm seni.
Çok iyiyim. Çok zengin bir iş adamı oldum. Sen nasılsın?
Ben çok kötüyüm abim ya. Abim dibe vurdum ya. Her şeyi batırdım.
Yapma be. Üzüldüm.
Yapacak bir şey yok abi.
Sana elbet bir gün borcumu ödeyeceğim demiştim ya.
Evet abi. Yoksa o gün bugün mü? Bana yardım etmeye mi geldin?
Hayırdır kardeşim? 5 sene önce bir iyilik yaptın diye bütün servetimi sana mı bağışlayacağım? Al şu 5 liranı. O 15 liraydı. Hadi eyvallah.